Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Kerim ve bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta arkadaşlar gördüğünüz gibi Noel Baba Mike'ımız çok tatlı duruyor burada. Aksesuarları full, yıldız güçleri full ve ben her R Z M altmış dört ve profesyonel oyuncunun yaptığı gibi birinci yıldız gücünü seçeceğim. Yani o kadar safiye değiliz. İkinci yıldız gücünü seçecek. Abi çok kötü oynadım ilk başta. Hadi kötü başladık da inşallah iyi gider ya. Hop bay bay. Abi o onu da alsana balon ya. O bro da alsaydın sen. Bence güzel olurdu. Hadi şu Frank'ı alırsın Bibi bence sen ya. Yazıklar olsun Bibi lettin. Ama orada Frank var. Sana ulti atacak. Hacı Frank nerede? Abi kaçtı mı bu adam? Heh, oradaymış. Frank biz de senden konuşuyorduk. Şu niye? Bom bom. Adam arka tarafa kaçmış ya. Terbiyesiz. Abim öldüm tın tın tın. Bence sen onu alırsın Surge. Bence Bibi de Frank'ı alır. Oğlum. İnşallah ben Frank'ı alamam ya. Her alır dediğim ölüyor. Sen mi o gol bize çakacaksın ya? Ula karşında Arzimi duruyor oğlum. Hayırdır sen? Neyse. Bir an videoda olduğumu unutmamak için unutmaktan korkuyorum. Bu arada şurada adam var, haberiniz olsun. Aynen. Aynen kankam, böyle devam et. Pusuculuğa böyle devam et. Şunu bir ye. Abi Jesse yemedi ki. E ne yapacağım ben? Abi Frank'ın hala ultisi var. Onu ortadan kaldırmamız lazım. Yani ulti değil tabi. Frank'ı ortadan kaldırma. Ay ben nasıl zıplamadım? Abi. Dur. Sakın. Hayır. Yanlış yıldız gücüm. Beni deli etmeyin. Dur bakayım. E doğru yıldız gücü. Biraz önce ben niye zıplamadım abi? Survivor Panorama. <laughs> Arkadaşına güzel pas attı ama. Yani doğmamış Frank'i. Güzel pas attı.
Ay bak. No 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 no. Ados. No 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 no. Mama kisma. Son zamanlarda kanala bir canlılık geldi arkadaşlar. Bunun için size çok teşekkür ediyorum. Kanal böyle canlandı ya, böyle kırk beş aboneye falan çıktı. Baya güzel. Evet arkadaşlar, ilk maçımız bitti. Hemen ikinci maçımıza geçiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda karşımızdaki kişi Sandy, Jin, Nita. Nita'dan korkmuyorum. Sandy'den de az korkuyorum ama Jin'i kesinlikle bir provokasına yakalandı, yakalandık arkadaşlar. Provokası demedim, provokası dedim. Ayrı yani. Dil bilgisi karşılar. Bakın bakın. Bay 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 bay. Abi şunu öldürmem lazım acil acil. Oh, oh Frank şov yaptı yalnız, gördünüz. Güzeldi Frank, sevdim seni. Tuttum seni Pikachu. Tut şunu, tut şunu. Güzel güzel. Ay Cin bot musun ya? Cidden botlar daha iyi oynuyor senden. Şimdi diyeceksiniz ki ulan Keriz Kerim o golü nasıl atamıyorsun? Ulan canım istemiyor belki gol atmak ya. Size ne arkadaşlar? Atmayacağım ki golü. Siz hala öyle bekleyin. Gerizekalı. Atacağım atacağım. Hadi ağlamayın, atacağım. Hadi tamam ağlamayın, hadi hadi. Neyse. Evet arkadaşlar, hemen diğer videomuza kapito kapito gidiyoruz gidiyoruz. Videomuza değil bu arada. Diğer maçımıza bir hiç korkutmuyor var ya. Bir yaramıyor senin korkutman ya. Üzgünüm. Şuradasın şuradasın. Pat pat. Çocuk put. Buradasın. Oğlum neredesin Leon, korkutma beni. Leon amca korkutmayınız ne olurunuz beni. Gece rüyalarıma giriyor sonra Leon amca. Leon amca ağzına vurmayayım bak. Bir daha bana o korku hikayesini anlatırsan. No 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 no. Ados. No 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 no. Mama kiss man. Frank artık onu alırsın bence. Frank artık onu alırsın bence. Frank artık onu alırsın bence. Frank ağzına vurayım senin ya. Şunu ye, şunu ye. Şunu da ye bence. Bence sen şunu da yemelisin Leon ya. Seversin sen. Şunu da ye. Hiçbir şey yemiyorsun ama Leon bak sonra malumunuz Korona Bey var. Yemin ediyorum bir bulaşır. Onun için mermi yiyin abicim. O dedi. Ay Leon ya, korkutuyorsun beni. Evet inşallah bana vurmazlar.
Vurma oğlum. <laughs> Keriz oğlum. Vurma oğlum. Vurma lan. Geriz. Oğlum oğlum tövbe tövbe tövbe. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Baba. Frank artık onu almazsan yani seni oyunu bıraktırırım zorla. Vallahi billahi mahkemeye de çıkarım ama seni oyunu bıraktırırım Frank. Şöyle onlar orada fight atsın, ben de burada salak salak hareketler yapayım. Nasıl? E bana uyar. Hop hop. Ava, ava. Mortis o kadar kötü müsün ya? üç vuruşun üçünü de duvara atıyorsun karşı. Hatta Gadget basmıştı kesin dört vuruş da olabilir, bilmiyorum. Hacı istemediğim karakterlerle gameplay yapmak zorunda kalmak. İnanın ki bir kanal sahibinin en kötü şeyidir. Kabusudur. Evet, birazcık sinirlendim ama dışa vurmamam gerekiyor arkadaşlar. Bu arada yirmi bin kupa oldum, haberiniz var mı? Yoktur ki. Nereden olacak ki? Evet arkadaşlar, şu son maçımızı tamamlayıp artık videomuza noktalama işaretlerinden olan noktaya koyalım bence. Ne dersin? Ben de iyi derim. Haydi şurada bul, şurada bul, şurada. Bul burada. Bul burada. Pat. Çık çık. Pat. Öldün. Çık. Urururu, urururu. Yemeyeyim ağzını. Urururu, urururu. Vurmayayım kafanıza. Uuu. Ay bul var. Hayır. Hayır. Olamaz. Bu sen ölüsün ki zaten. <laughs> Keriz ya bu. Vuramaz ki. Nereden vuracak ki? Nereden vuracak ki? Vuramaz ki. Vuramaz ki. Nereden vuracak ki? Nereden vuracak ki? Ağzıma vuracak tabii. Nereye vuracak başka? Gerizekalı bir ya. Salak o çocuk. Yemin ediyorum gerizekalı. Bum bum. Çık çık bum. Bu arada arkadaşlar size mükemmel kötü bir haberim var. Hehehe. Yakında arkadaşlar face camlı yani facecam'li bir video atabilirim. Bilmiyorum. Artık sizin kararınız arkadaşlar. Bir oylama gibi bir şey bu. Facecam'li video atan mı atmayan mı? Yorumlarda belirtiniz. Büyük ihtimal atmayın diyeceksiniz. Yani ne yapacaksınız benim gibi bir Çirkoyevski'yi. Çirkoyevski dediğim çirkin anlamında.
Ya da oylama yapmaya ne gerek var ya. Facecam'li video atıyorum yakında. Tamam mı? Hadi karşı gelin. Hadi karşı gelin. Ne yapacaksınız? Hadi karşı gelin. Hadi hadi. Yiyorsa karşı gelin. Buyurun. Guzil. Evet. Son yirmi saniye kalmış bence. Burada olan bir Muhammed Kerim. Bence şuradan milletin ağzına bir tane vurur bence. Ne dersiniz? on saniye kaldı. Kaybettik. Vurma. Oğlum vurma lan. Puh. Çık çık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz video like atmayı, hala kanala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum diyemeyeceğim çünkü yeni video maça girdim, evet. Neyse ya, belki bu maçı kazanırız be. Aga be. Hocam orada ölmüş zaten. Abi kaybettik net ya. Şimdi diyorsunuz karamsar olma, karamsar olma. Nasıl olmayayım arkadaş? Bot, bot time karşı R Z altmış dördün takımı yani. Siz düşün. Bak burada benim hatam vardı. Demek ki neymiş? Kerim'in gerçek adı bot birmiş. Şöyle bir taneye. Acım, brom, zencirim. Sizsiniz benim biraderim. Biraderim için. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenseniz like butonunu kırmayı ve hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.